Şimdi Türkiye'mizde, ülkemizde çok uzun zamandan beri kadın cinayetleri çok arttı. Özellikle bu birkaç haftadır, belki bir aydır takip eden kocalar, eşlerinin yolunu bekleyen, eski eşlerinin yolunu bekleyen kocalar, kabullenmeyip kadınlarını, kadınlarımızı öldüren erkekler. Şimdi ben bir erkek olarak öncelikle kadın arkadaşlarımıza buradan seslenmek istiyorum. Evliliği, bir kadın evliliği eğer bir heves uğruna, bir kurtuluş amaçlı ya da bir eğlence uğruna düşünerek hareket ederse o kadının haline vah. Neden mi? Kadınlar gerçekten çok dikkatli olması lazım. Çok dikkatli olması lazım. Evet, günümüzde evlilikler azaldı aslında, azaldı. Boşanmalar çoğaldı. Bazı tuzaklar var. Bu tuzaklar işte evlenelim, düğün yapalım, altın, para, bunları toplayıp kaçmak, karşı tarafı masrafa sokmak ve yani öyle bir hale geldi ki evlilik gerçekten, hani o diyoruz ya, kutsal müessese diyoruz ya, o kutsal müesseselikten çıktı. Çıktı yani, ama bizim için kutsal müessese mi? Evet, evlilik kutsal müessesedir. Yalnız bu kutsal müesseseyi bozan insanlar var. Kadın arkadaşlarım, lütfen evlenmeden, evlenmeden karşınızdaki erkeği çok iyi tanıyın. Hatta şöyle, boşanmayı bile ileride hesap ederekten o insanla beraber olun. Şimdi aşk, sevgi elbet yani ferman dinlemiyor. Görüyorsunuz, seviyorsunuz, aşık oluyorsunuz ve istiyorsunuz, arzuluyorsunuz. O başka bir şey. Bu zaten o isteği oluşturan duygular. Yalnız o duygunun ötesinde belki de sizi hiç ummadığınız, beklemediğiniz tehlikeler bekliyor. O yüzden bu tehlikeleri önceden görmek için çok ama çok iyi bir şekilde Karşı tarafı, bir erkeği çok iyi tanıyın. Çok iyi tanıyın. Bakın en ince noktasına kadar. Ya şunu sorun. Bu erkekler için de geçerli. Bizler için de. Şunu sorun. Bir gün olur da boşanırsak tavrın ne olur? Ha, parantez içinde söyleyeyim. Bu ilişkilerin içinde aldatma, ihanet olduğu sürece gerçekten bir kadın ama bir kadın kesinlikle bir erkekten af dilemesin. Eğer ki bir kadının zihniyetinde ya da erkeğin zihniyetinde böyle bir şey varsa lütfen kimse kimsenin kanına girmesin. Bir erkek, ben hovardayım, ben gece alemini severim, ben kendi başıma buyruk bir insanım ama evleneyim, elimin altında bir tane olsun diyerekten evliliğe kalkışıyorsa kalkışma kardeşim. Evlenme. O kızın da kanına girme. Bir bayan anne olmaya hazır değilsen bir zaman sonra bir adamın donunu yıkamak, bir adamın çamaşırını yıkamak zor gelecekse, ben bekarken çok iyiydim anamın babamın evinde ama evlendikten sonra ben bir tutsak hayatı yaşayabilir miyim düşüncesinde, şüphesindeysen evlenme. Öncelikle, öncelikle kadın olsun erkek olsun özgürlüklerine çok düşkün olan bu insanlar evlenmesin. Ama evlendikten sonra da özgürlük kısıtlanıyor mu? Hayır. Erkek ne yapacaksan, eğer bekarlığında ne yapıyordun? Arkadaşlarınla buluşuyordun. Gece alemine gidiyordun belki. Birhaneye gidiyordun. İki tek atıyordun. Kendi başına kahveye gidiyordun. Okey oynuyordun. Kağıt oynuyordun. Evet, bunlar oluyor. Erkekliğin hayatında bunlar var. Ama bunu herkes yapmıyor tabii. İşinden evine, evinden işine gidip gelen erkekler de var. Ama bu saydıklarımı yapıyorsan evlendikten sonra kahveye tek başına gittiğinde artık gitmiyorsun, eşinle gidiyorsun kafeye. Her ne yapıyorsan bekarlığında, dışarıda sen bekarken yemek mi yiyordun? Eşinle ye. Her şeyini, bütün sosyal aktiviteni eşinle yap.
Eşinle yap. Bir erkek senin evden çıktığın zaman eşin iş yerinde kaçta olacağını biliyor. İşten çıktığın zaman eşin işten kaçta çıktığını ve eve kaçta geleceğini çok iyi biliyor. Çok çok iyi biliyor. Bekletme eşini. Ama istisnalar olabilir. Ayda yılda bir arkadaşınla buluşmayacak mısın? Ama kötü arkadaşların varsa buluşma. Erkek. Hem cinsin. Buluşma. Senin evliliğine zarar verecek olan arkadaşlarınla buluşma. Ha, bekarken, bekarken kötü arkadaşlarını idare edebilirsin. Sen ona, o sana gidip gelebilir. Ama evlendikten sonra evlilik hayatına o arkadaşını sokma. Evliliğinize zarar verecek her ne varsa evlenmeden önce yapmamaya bakın. Ama benim bir tavsiyem var. Arkadaş olun. Önce arkadaş olun. Birbirinize sevgili gözüyle bakmayın, arkadaş olun. İki cins, karşı cins birbirine baktığı zaman evet, beğenme, hoşlanma bu iş yerlerinde oluyor, dışarıda oluyor. Aşkım bir tane, hemen bunları boş verin ya. Ben senden çok boş verin, arkadaş olun. Ve birbirinizi tanıyın. Hatta şöyle bir şey, bir gün birbirinizin sevgili olacağını bilseniz de, bunun kesin olacağını bilseniz de, evleneceğinizi bilseniz de bunu bilmiyormuş gibi yapın. Silin aklınızdan. Arkadaş olun ve her şeyinizi dökün ortaya. Ya dökün ki sizi kadın bilsin, kadını erkek bilsin. Bakın, bir erkek aldatır. Aldatıyor. Bakın, aldatır ve aldatıyor. Ama kadınlar da aldatıyor. Ben şahsen şöyle söyleyeyim. beş sene boyunca ben aldatıldım. Evlenmeden. Ciddiydik. beş sene. Aldatıldım. Bir türlü kopamadım ama. Ben ikinci senemde aldatıldığımı ve arkamdan iş çevrildiğini ben öğrendim. Yalanlar öğrendim ama öyle bir şeydi ki ya bir türlü atamıyorsun. Ailem de dahil. Ailem de atamıyor. Hani öyle bir şey var ki, öyle bir konuşur ki, öyle bir konuşur ki ya dersin ki Allah benim belamı versin, ben bu insana iftira atıyorum dersin ya. Öyle bir insan ama gel gelelim aldatıyor. Peki ben psikopat bir insan olsaydım? Psikopat bir insan olsaydım.
Böyle akıl sağlığım olmasaydı, zır deli böyle psikopat bir insan olsaydım, ben bu kadını, ha, kimse, bakın kimse ölmeyi, bu şekilde ölmeyi ve şiddeti hak etmiyor. Ama işte bu, hani diyoruz ya sevgi ve aşk duyguları vardır diyoruz ya insanda. İnsanda şiddet duyguları da var. Takıntılı bir insan ile birlikte olduğunuz zaman ve bile bile bu insanla alay edercesine onuruyla, şerefiyle oynar, oynarsanız, işin içine ihaneti katarsanız, bakın hani derler ya pimi çektim, bomba elimde, işte bu oluyor. O yüzden dedim ya konuşmalarımın başında, bakın özgürlüğünüze düşkünseniz, ben kendimden hiçbir şekilde özgürlüğümden ödün vermem. Arkadaşlarımdan ödün vermem. Ve içinizde kafanızda şu varsa, ya ben rahat duramam ya. Kadın, erkek fark etmiyor. Kim artık hangi düşünce, düşüncedeyse. Ben rahat duramam ya. İşte ben rahat duramam. Bunu erkek diyorsa ya da bunu kadın diyorsa evlenmeyin. Ya elimin altında bir tane olsun ya. Ya yapmayın ya, olmasın kardeşim. Aldatabiliyorsan, birçok kadınla beraber oluyorsan o zaman evlenme. Olabiliyorsun işte birçok kadınla beraber. Veya kadın birçok erkekle beraber olabiliyorsun, konuşabiliyorsun. Bir şey, bir takım bazı şeyler yaşayabiliyorsun. Evlenme. Yapmayın. Siz yaşamış olduğunuz, yaşamış olduğunuz o kötü geçmişi evliliğinize taşıyorsunuz. Ve o kötü geçmişten bir türlü kopamıyorsunuz. Gerek telefonlar, ha, sosyal medyalar. Ya nedir bu ya? Nedir? Bakın, gerçekçi olalım. Bizim ülkemiz, bizim dünyamız nasıl kurtulur biliyor musunuz? Önce birbirimizi, kendimizi, kendimizi tanıyacağız. Ve kendimizin haksız noktalarını bulacağız. Ben haksızım diyeceksin. Ben ihanet ettim. Yapmamam gereken bir şeyi yaptım. Hata dahi yapsan, aldas, aldatsan dahi aldattım diyeceksin. Yahu sosyal medyada gezinme be kadın. Sosyal medyada gezinme be adam. Sahte fakelerle, resimlerle, isimlerle. Nedir ya? Eşleriniz size yetmiyor mu? Hani sevginiz? Hani aşkınız? Milyonları döküyorsunuz evlenmek için. Annenize, babanıza karşı geliyorsunuz. Ailenize karşı geliyorsunuz. Nerede? Yahu öyle bir evlilik yapın ki bu dünyada ve ahirette birbirinizden razı olun.
Kadın sevildikçe güzeldir. Erkek ise mutlu oldukça daha verimli ve daha iyidir. Ama bunlar sağlıklı düşünen bireyler için geçerli. Sağlıklı düşünen birey nedir? Evliliğini, eşini, ailesini benimsemiş ve sadece ve sadece ailesine odaklanmış kişilerdir. Benim konuşacaklarım bu kadar. İnşallah konuşmalarımdan yanlış bir şey çıkarmazsınız. İlk kez böyle bir video yaptım. Atıyorum. Acaba görünür mü görünmez mi bilmiyorum. Sosyal medyam yok. O yüzden YouTube'da yayınlayacağım. Bilmiyorum. Herkese iyi günler.